Bu videomuzda frekans tıbbını konuşacağız. Frekans tıbbıyla yakından ilgilenen lise arkadaşım Doktor Sait'le, Doktor Sait Sevinç'le beraberiz. Frekans tıbbının her şeyini, hangi hastalıklarda kullanılır, kim size başvurur, hekimler mi size yönlendirir, kaç seans uygulanır, tüm bunları ve sonraki videolarımız için merak ettikleriniz olursa konuyla ilgili yorumlarınızı da alta yazarsanız cevap alacağız.
Evet.
O zaman frekans tıbbından, yani bilindik adıyla biyorezonanstan nedir diye soruyla başlayalım.
Şimdi biorezonans deyince insan aklına hemen sigara bırakma geliyor.
Evet, değil mi?
Alerjiler geliyor. Evet, baktığımız zaman internete, Google'a falan daha çok o alanda geliyor.
Evet, evet. Evet.
Biliyorsun şu anda tamamlayıcı tıp alanında da tanımlanmadı. Yani biyoimpulsif regülasyon sadece bir sanki düzenleme, yoga, theta healing gibi kabul edilen bir şey. Pek tıbbın içinde yok, resmiyette yok. Ama baktığımız zaman Batı'da ve İngiltere'de, Almanya'da, Rusya'da, Çin'de
Zaten cihazlar da daha çok Almanya kaynaklı değil mi?
zaten Türk yapımı yok.
Evet.
Almanya ve Rus yapımı cihazlar.
Rus yapımı.
Dataların çoğu Rus yapımıdır. Biorezonans aslında hücrelerin ilk bölümde de söylediğimiz gibi impulsif regülasyonu. Yani titreşimini tekrar normal hale getirmek, frekansı tutturmak, tekrar sağlıklı hale getirmek. Peki nereden çıktı bu?
Evet, nereden çıktı bu?
Geçmişi çok eski. Tibet kasesi dedik, Singing Bowl dedik veya işte şifa kaseleri dediğimiz olaylar var.
Ne kadar? Hı hı.
15. yüzyıldaki müzik terapi. Ülkemizde müzik terapi şu an geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları içinde var.
Kabul edildi mi? Yasa.
Edildi tabii.
Hı.
Şu an ben de kendim katıldım. Hatta uzun süreli Sağlık Bakanlığı onaylı müzik terapi alanında yaptığımız uygulamalar aslında frekans tıbbı. Hani frekans tıbbı dediğim zaman biorezonans da içinde ama müzik terapi de bunun içinde, şifa kasesi de bunun içinde. Bunu
Aslında dans da biraz frekans tıbbı gibi mi?
aslında aynı tabii titreşim.
Çünkü o enerji titreşimini değiştiriyorsun.
Aslında ritmi alıyorsunuz.
Evet, ritim.
Ritimle uyumlu halde kendinizi huzurlu, sakin veya işte bazı healing metotları dediğimiz bu yoga metotları insanı huzurlu hale getirince, stres yok olunca ne olacak? Şifa sağlıklı hale getirilecek.
Sağlık olacak.
Hücrelerin frekansını biliyorsak o hücreleri o frekansı yükleme yaparak eski haline getirmek de şifaya erişim yolu olarak düşünülmüş. Bu bizde dediğim gibi bizde olan bir şey değil. Çoğu alet Alman yapımı. Alman Healy diye duymuşsunuzdur belki şu an değişik cihazlar var. Veya işte Türkiye'de satılan 40'a yakın değişik biorezonans cihazı var.
Oo, o kadar.
Bunun ev tipi olanı da var, klinikte kullanabilecek büyük tipleri de var. Ama en çok girdiği ilk alanda bu sigara alerji işlerinde girdi. Peki biorezonansı o zaman nerede kullanacağız?
Pardon, aklıma bir şey takıldı. Ev tipi deyince bir süre sonra bağımlılık yapar mı bu tür uygulamalar?
Yok, hayır, öyle bir şey yok. Bağımlılıkla değil, sadece düzeltici etkisi var. Herhangi bir yan etkisi ya da bağımlılık etkisi yok. Sadece ev tipi niye veya fiyatları niye 300 euroya da var veya işte 30 bin euroya da var.
Evet.
Kongrede de vardı hatırlarsan.
Evet, evet vardı bende. Evet, evet.
Biorezonans cihazları tanıtımı yapıyordu. Kimi çok pahalı, kimi çok ucuz. Temel felsefe şu, özellikle ben şeylerde de anlatıyorum bunu eğitimlerimde.
Farkı ne? Eğitimlerde.
100, 200, 300, 400 Hz vererek cevap alıyor frekansı ve normalleri tespit etmeye veya sapmaları tespit etmeye çalışıyor. Kimi cihaz 10, 20, 30, 40 Hz gönderip öyle alarak vücudu tarıyor. Gibi de 0,1, 0,2, 0,3. Yani hepsi aslında bir şeyi tespit...
Yani tomografi ile MR'ın farkı gibi.
Evet, onun gibi.
Doğru mu? Evet. Tomografi daha kalın kesitlerle vücudu tanıyor.
Yani işte 100 yıl önce aynaya giriyordu insanlar, değil mi?
<chuckles> Evet, evet.
Yani sonra biz okurken tomografi yoktu.
Evet, yoktu.
Ne vardı? Röntgenle tanı konuyor.
Röntgen var. Evet, evet.
Konuyordu tanı. Sonra tomografi. Şimdi tomografiyi bile istemiyor.
Evet, evet,
Az önceki dediğimiz konuya geldik.
evet.
Hep artık tetkik şeyine MR'a geliyor. 100 yıl önce tanı konmuyor muydu aynaya girerek?
Doğru.
Ha, az da olsa. İşte biorezonans cihazları da ev tipinde şunda bunda hani yaptığı, gönderip aldığı frekans ölçülerine göre bir fiyat endeksi var. Hepsinin bir faydası vardır. Hepsinin dokunduğu bir yer vardır. Bir önce bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Peki nerede kullanacağız?
Evet.
Günümüzde.
Hasta size şöyle mi geliyor? Mesela ben biyorezonansa geldim diye mi geliyor veya benim frekans ayarlarım bozuldu, bana bir ayar çek diye mi geliyor?
<laughs> Yok.
Nasıl geliyor?
<laughs> Yok. Genellikle çok fazla gezmiş. En son bir umut bir de bunu deneyim diye geliyor daha çok. Çünkü biyorezonansla ilgili hakikaten hani en çok bulgu kulaktan dolma bilgiler veya işte internette haberler ya da işte bazen daha çok hani gazetelerde, tıbbi şeylerde pek aslında biorezonans Google'a yazdığınız zaman bayağı çok sonuç var. Biorezonans yani disease yaz, bir sürü hastalıkta kullanılabiliyor. Ben şunu vurgulamak istiyorum özellikle dinleyicilerimize. Biorezonans aslında tıbbın tıkandığı çoğu rahatsızlıkta zararsız denenmesi gereken bir yöntem. Ne bunlar? Fibromiyalji, romatoid artrit. Yani bazı alerjiler, nedeni belli olmayan, hani hep biz deriz, mesela ITP, idiopatik trombositik purpura. Bunun nedir aslında anlamı?
Nedeni bilinmeyen infertilite gibi bir şey. Yani biz bilmiyoruz, zannediliyor ki nedeni Evet.
Evet, evet, bilinmiyor. Peki biyorezonansla buna çözüm gelebilir mi? Gelebilir. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Evet.
Yani aynı şekilde fibromiyaljiler gibi, romatoid artritler gibi, alerjiler gibi, işte tıbbın bazı rahatsızlıklarında bu tür şeye girmek, migren gibi, gene psikolojik bazı bozukluklarda, otizm gibi bu tür çalışmalar şu an yapılıyor.
Evet.
20 yıl sonra, 15-20 yıl sonra daha ayrıntılı bilgiler olacak, daha ayrıntılı sonuçlar olacak.
Sonuçlar gelecek gibi.
Biliyorsun her şey kanıta dayalı tıp. Biz bunu kabul ediyoruz, buna inanıyoruz.
Evet.
Ama kanıta gitmeden önce de çok deneme yapmak zorunda.
Lazım. Evet.
Kanser çalışmaları var. Mesela kanser şeylerinde deneniyor. Hatta kongrede Bununla ilgili yapılmış ağrıyı azaltmada falan biyorezonansla ilgili sunumlar vardı.
Sunum var. Evet.
Hani biorezonans konusu ülkemizde daha çok kanser hastaları işte ilgi duyuyor. Hani farklı bir tamamlayıcı tıp yöntemi olarak bunu çünkü kulaktan dolma başvuruyorlar. Ama keşke en baştan bunu bir düzeltici olarak check-up gibi kullanılsa, bir yardımcı yöntem olarak, tamamlayıcı yöntem olarak bunu kullanabilsek. Çünkü şifaya ulaşma yolunda zararsız yöntemlerin fitoterapi dahil kullanılmasında bir sakınca yok. Ama kesinlikle kesin çözüm veya hani başkalarının eline geçecek şekilde şeylere suistimali ben özellikle vurgulamak istiyorum.
Suistimale dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek istiyorum. Ama inanın şu an en çok yaygın olarak biorezonans gerçekten alerjilerde çok başarılı sonuçlar geliyor.
Çünkü alerji de zaten immün sistemdeki sıkıntı ya.
Evet.
İmmün sistemdeki bir önceki videoda söyledin.
Hı.
Kim söylemişti? Şifaya davet diye bir eğitimden bahsetti.
Recall Healing.
Neydi? İmmün sistemi zayıflatan stresti.
Doktor Gilbert Renaud bahsetmiştim.
Zaten stres frekansı bozuyor, enerjiyi bozuyor.
Evet.
Hepsi aslında birbiriyle ilintili. Belki bu anlamda hani ara ara frekans ayarı için bir müzik dinlemek gibi, bir spor yapmak gibi, bir yürüyüş yapmak gibi, bir gün batımını seyretmek gibi bu tür tekniklerden de istifade etmek çok mantıklı.
Çok güzel. Tamamlayıcı tıp yöntemi.
Aynen öyle.
Bakın ülkemizde de uygulanan bir yöntem daha var. Anksiyetede, insomniyada ve depresyonda kullanılan Kranioelektroterapi Stimulation, CES dediğimiz bir yöntem var. Amerika'da bu cihazlar var. Türkiye'de de nöropsikiyatri hastanelerinde falan uygulanan bir yöntem.
Bir daha söyler misin yöntemi?
CES, Kranioelektroterapi Stimulation.
Evet.
Bu da frekans tıbbı.
Hı.
Belli hertz'te vererek vücuda belli ritim. Anksiyetede, depresyonda ve insomnia, uykusuzlukta bunu kullanılıyor. Girip bakabilirler. Bu da frekans tıbbı. Veya Doktor Ulrich Randol var. Kendisinin Münih'te Randol Enstitü var. Matrix Ritim diye 40 yıl önce Alman hükümeti ona elektron mikroskobu vermiş, çalışmaları yapmış. Şu an Randol Enstitü'de Matrix Ritim'le felçliler dahil ritim vererek bir cihazı var. Bu Matrix Ritim'le ilgili kendim de Ulrich Bey ile toplantılara Türkiye'de katıldım. Hala da görüşüyoruz. Türkiye'ye geldiği zaman benim yanıma da uğrar. Yaptığı çalışmalar felçlilerde dahi belli ritimlerle hareket yeteneğini sağlamaya çalışıyor. İşte girin bakın Randol Enstitü. Yani frekans tıbbı dediğimiz zaman çok geniş bir dünya. Tek bir biorezonans olarak küçümsememek lazım.
Düşünmemek lazım, evet.
Evet, CES cihazı, Matrix ritim cihazı, küçük büyük değişik alanlarda yaklaşık 50-60 yıldır bu alanda uğraşan insanlar var.
Şimdi biz frekans ayarları yaparak sağlığa kavuşmayı kolaylaştırıyorsak veya hastalığı iyileştiriyorsak o zaman yanlış frekanslarla da hasta oluyoruz.
Evet.
Doğru mu? Biraz bunun üzerinde duralım mı?
Evet ya işte yanlış frekans.
Mesela dinlediğimiz müziğin frekansı Ben detay hatırlamıyorum ama.
432-440 Hz olayları vardır.
Heh, evet.
Şeylerde ritim yükseltilerek insanlığın daha telaşlı, daha hızlı çalışması, daha emir altına alınabilir diye özellikle Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı yılları arasında böyle çalışmalar var.
Daha şiddete meyilli savaşında, evet.
Ben de o bazı makaleleri okumuştum. Yani bunlarla ilgili uğraşmalar, bakın 100 yıl öncesinden bahsediyoruz.
Evet.
Yani insanla uğraşı.
Ve bu iyiye kullanıldığı gibi kötüye de kullanılıyor ve birileri bunu bilinçli olarak işte az önce dediğin gibi insanları daha emir altına girmeye yatkın hale getirmek veya şiddete yönelik davranışlara yatkın hale getirmek şeklinde de frekanslarımız da aslında oynanıyor diyebiliriz bence.
Kötüyü, evet. Olabilir. Zaten en son frekansla oynanma şey 5G muhabbetini biliyorsun.
Evet, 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 evet.
Hani hatta Covid'in bile şey var.
Evet, evet, evet.
Yani frekansı şöyle bir şey söyleyeyim.
Yok.
Frekansı kabul ediyorsak frekans tıbbını niye kabul etmiyoruz?
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Bizi bozuyorsa bizi iyileştirebilir.
İyileştirebilir de. Yani evet.
İyileştiriyorsa bozabilir. Onun için çok uyanık kalmak lazım diyorum.
Tanıda mesela frekans tıbbını EKG'yi kabul ediyorsan EEG, evet, EEG dediğinde elektroensefalografi, EMG, elektromiyografi, yani bunlarla kabul ediyorsan frekans tıbbının içindesin.
EEG'yi kabul ediyoruz, EMG'yi kabul ediyoruz.
Hani bazı şöyle ben yaklaşık artık 33 yıl oldu mezun olalı. Hani tıbbın içine 33 yıllık hekimiz girdik. Bizim ilk çıktığımız zamanki düşünce tarzımla şu anki düşünce tarzım çok farklı hale gelmeye başladı.
Benim de aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Tıbbın takıldığı, tıkandığı bazı noktalarda daha geniş açılı, daha şifaya dönük bakmak lüzumunu hissediyorum. Yani sadece günümüzün tabii ki bir ameliyattır, bir şeydir, çok çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Ama bazı yerlerde bazı bilinçaltını veya vücudun bazı tetikleyici mekanizmalarını harekete geçirecek uygulama tıkaları, evet, bunları açacak.
Ama sadece o değil. Veya tıkanık noktaları açacak.
Bunun en güzel örneği de akupunktur. Biz yıllarca reddettik akupunkturu.
Evet, evet.
Ben de diyordum ya bırakın falan. Sonra 12 yıl önce ben akupunkturla başladım.
Evet.
Diyoruz ki şimdi bir şey bir 4000 yıldır yapılıyor.
Şimdi nasıl bunu yok sayabiliriz ki yani 4000 yıl.
Evet diyor. İşte frekans tıbbı da bu. Biz şu an başlangıç aşamasındayız.
Evet.
Aslında başlangıç falan değil. Yani baktığınız zaman Almanya'daki çalışmalar Doktor Morell'la başlar biorezonans çalışmaları. O da bir damadı elektronik mühendisi, onunla buluyor. Hani bir doktor bir elektronik mühendisinin geliştirdiği ilk uygulamalardır. Alman kökenlidir. Daha sonra Ruslar, Amerikalılar uzay çalışmalarında bunu kullanıyor. Zaten Google'a girip bakıldığı vakit biyorezonansın tarihi çıkıyor. Hani burada fazla anlatmamıza gerek yok.
<laughs> Herkes.
Sadece farkındalık yaratmak önemli.
Evet, evet.
Bu benim, senin, kimsenin bulduğu bir yöntem değil. Zaten şu an Batı'da, Doğu'da uygulanan bir yöntem. Sadece kabul edilebilirliği, kimi hani diyor bunu suistimal edenler yüzünden farklı hale geliyor ama var.
Maalesef öyle bir alan da var ama her alanda var ya.
Fitoterapide de var.
Sonuçta her alanda suistimaller olabilir.
Olacak.
Biz önemli olan bilginin doğru kaynağına ulaşmak ve bilgiyi kullanmaktan kaçınmamak lazım.
Bizim gibi insanlar bu işle uğraşmalı ki doğru bilgiyi alıp doğru bilgiyi verebilmeli.
Bizler uğraşmadığımız zaman 15 yıl önce Türkiye'de kimler hacamat yapıyordu, kimler sülük yapıyordu? Hep onu düşünüyorum.
Evet.
Arz ve talep olayı var. Dolayısıyla bazı bilimsel yolda gerçekten ufku açık düşünüp bu işe girmek lazım. Farkındalıkları önceden tespit etmek lazım. Ben özellikle anlatımlarımda hep yurt dışı bazı örnekleri bilerek veriyorum. Amerika'dan veriyorum, Kanada'da.
Maalesef bizden olunca hemen bir böyle küçümseniyor.
Evet. Evet, bir direkt bir şey çıkıyor, hemen blokaj çıkıyor hani bir çalışma.
Maalesef öyle. Evet.
Ama bazı çalışmaları da ortak bünyeyle yürüttüğümüz zaman yurt dışı ile birlikte diyorlar bu alanda bir şeyler var. O şekilde yaklaşıyorlar yani.
Aklıma bir şey geldi. Bilmiyorum sen gördün mü internetten, haberleri hala var. Ben herhalde bir 7-8 yıl önceydi. TÜBİTAK destekli dikey doğum koltuğu projesi tasarladım. Çünkü mantıken bizim işte yatay koltuklarda doğum sandalyesi denilen, doğum yatağı denilen yataklarda kadının doğum yapmaya zorlanması fiziksel olarak ve ruhsal olarak kadını zorluyor.
Evet. Evet.
Çünkü orada tamamen edilgen bir pozisyon ki tamamen pasifsiniz ve kendi alanınıza ve mahremiyetinize müdahale ediliyor hissiyle siz doğum yapmaya zorlanıyorsunuz. Yani şey gibi, tuvaletin kapısını açtın, herkes seni seyrediyor ve büyük abdest yapman bekleniyor. Yapamazsın, beden kendisini kilitler.
Kitle.
Mahrem alanındır.
Evet.
Çocuğu iterken de karın iç basıncını kullanmak falan, çömelme pozisyonu çok uygundur. Yıllardır tabii doğum yaptıra yaptıra hep şunu düşünüyorum. Ya burada bir terslik var, burada bir terslik var. Eskiler ne yapmış? Çömelmiş, işte tereke kullanmış, çömeltmişler. Peki ben teknolojiyle bunu nasıl birleştirebilirim?
Evet.
Az önce dediğin gibi bir mühendise ihtiyacım var. Mesela bir firmayla beraber, TÜBİTAK destekli mühendislerle beraber bir koltuk tasarladık.
Evet.
Dikey doğum koltuğu. Kadın kendisi manipüle ediyor koltuğu. İster oturuyor, ister çömeliyor, ister yatıyor, ister Trendelenburg'a geliyor.
Hı hı.
Hekimin de ihtiyaçlarını karşılıyor. Doğum yapacak kadının da ihtiyaçlarını karşılıyor. İşte biz 3. prototiple fuara çıktık. Tıp fuarına çıktık. Görenler hayret etti. Aa, bir Türk nasıl yapar bunu? Aa, bazıları şöyle dedi, çok komikti. Canım bu ihtiyaç olsaydı Amerikalı da yapardı. Demek ki çok da gerekli değil. Gerçekten bizden çıkınca bir küçümseme hali.
Evet. Evet.
Ya bizim insanımız, bizim coğrafyamız bunu bilemez.
Maalesef.
Bizim kültürden veya kadim kültürden gelince böyle bir kompleksimiz var. Bu da frekans bozukluğumuzdan olabilir mi? Kendi frekans.
Yüklenmemiz hatalı, öyle söyleyeyim. Yüklememiz hatalı. Aslında ben her toplantıda uluslararası olsun, yani yurt dışına gittiğim zaman da şunu vurgularım. Anadolu olmasa tıp yok.
Evet.
Yani Hipokrat Kosadalı ve Galen Bergamalı.
Evet.
Yani Anadolu'nun çocuğu. Fitoterapinin babası Dioskurides, Roma ordusunda bir hekim. Yani Tarsuslu, öyle söyleyeyim. Anadolu aslında batıdaki tıp biz olmasak yok. Yani batı tıbbı diye özendiğimiz şey aslında bilgi buradan batıya gidiyor, batıdan doğuya geliyor, tekrar batıdan doğuya, doğudan batıya.
Bize geliyor, evet.
Yani bilgi dönüyor.
Bu gerçeklikle ne kompleks sahibi olalım ne de aman Allah'ım biz yapamayız havalarına girelim.
Evet. Evet, evet. Evet.
Sonuç itibariyle evet, aynen öyle.
Yaparsın.
Bilgi.
Son zamanlarda bunu kırmaya başladı Türkiye'de bazı düşünceler.
Evet.
Hani hele hep şunu dile getiriyorum. Bu kadar nüfus artıyor. Kaliteli kalifiye eleman sayımız da çok artıyor gerçekten. Yeter ki ufkumuzu geniş tutalım. Gönül gözümüzü açık tutalım.
Evet. Açalım.
<laughs> Öyle diyorum.
Ben yine fırsatını bulmuşken komplekslerimizden kurtulalım. Maalesef hala çok kompleksli bir yapıya sahibiz.
Evet.
Sonuçta insanız. Hepimizin çok özel yetenekleri var. Amerikalı'nın, Avrupalı'nın değil, hepimizin, Asyalı'nın, Afrikalı'nın, herkesin kendi coğrafyasına, kendi kültürüne, kendi bilgi birikimine göre çok özel yetenekleri var.
Evet.
Amaç bunları açığa çıkarmak, bunları fark etmek ve özgür bir düşünce içinde olabilmek, özgürce hareket edebilmek. Tabii kabiliyetlerimizi açığa çıkarmak için özgürlük de çok önemli.
Anlayışlı olmak da çok önemli ve geniş görüşlü olmak lazım.
Evet. Olmak, evet.
Yani kabul edeceksin, kabul edilebilir bir anlayışta olacaksın.
Evet.
Kesinlikle esnek olacaksın.
Esnek olacaksın.
Yani ben bunu örnek verdiğim yurt dışından arkadaşlarım da var.
Esnek olacaksın.
Yurt içinden de bu işle uğraşan var. İşte kongrede tanıştığımız çoğu insan var.
Hı hı, evet.
Bunu gördüğümde de seviniyorum. Hani bu yolda yalnız olmadığımızı da görüyorum. O açıdan da güzel. İyi şeyler hissediyorum, bilmiyorum hani.
İnşallah çok daha güzel şeyler olur. Hepimiz için hep birlikte şevkle, keyifle çalışmak duasıyla. Çok teşekkür ederim Sait. Çok sağ olasın.
Ben çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğin için.
Ben de çok memnun oldum.
Güzel bir sohbetti.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Sevgiyle kalınız efendim.